Merhaba arkadaşlar. Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu olarak bu hafta minik ayaklarla beraber doğa gezimize başlayacağız. Minik kaşifler, hazır mısınız?
Hazırız.
Sizleri seviyorum. Bizi takipte kalın.
Daima hazırız.
Minik doğa kaşifleriyle beraber Gürle Dağı'na doğru tırmanmaya devam ediyoruz. Şimdi birazdan ormana giriyoruz. Evet Yavuz Bey, nasıl gidiyor? Devam. Çok güzel. Sude Hanım. Bayağı minik kaşif. Murat Bey.
Yorucu biraz ama eğlenceli.
Suat Bey nasıl gidiyor?
Çok iyi, her hafta yapalım.
Evet. Yorucu. Evde oturmaya benzemiyor. Gençlik kitlenmiş. Abdullah Bey çok kötü durumda şu anda. Ama açılacak.
Ayaklarımı hissetmiyorum.
Açılacak, açılacak. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet. Minicik kaşiflerden bir tanesi çok geride kaldı. Kendisi biraz minicik. Artık idare edeceksiniz minicik olduğu için. Evet, karşımızda görünen yer tamamen İznik Gölü. Orhangazi. Manzarayı anlatmama hiç gerek yok. Zaten görüyorsunuz. Evet, ormana doğru devam. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, grup liderini takip ediyoruz. Sol taraftan. Her ne kadar düz ovada karlar erimiş olsa da burada halen kar mevcut.
Aa,
Çok güzel. Doğa içerisinde. Bu gezilerimizi daha sonra yaz aylarında müthiş bir doğal güzelliğin içerisinde, yeşilliğin içerisinde ve derelerin içerisinde devam edeceğiz. Her hafta sonu yaptığımız bu gezi turlarımızı sizlerle beraber paylaşacağız. Kanalımızı takip edin. Siz doğa severlere daha güzel yerleri keşfetmek için, daha güzel yerleri göstermek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Şu an Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu olarak üye sayımız elliye ulaştı. Bunu daha yükseklere taşımayı düşünüyoruz. Bu konuda siz değerli izleyicilerimizin desteklerini de bekliyoruz.
Burası arı kovanlarının olduğu yer. Etrafı tellerle çevrili. Ayıların girmemesi için bunlara elektrik veriyorlar. Güneş paneli koyuluyor. Ama burada herhalde bu kovanlara ayı saldırmış ki bayağı bir dağıtmış kovanları. Şu an burada arı gözükmüyor. Evet. Minik kaşifimiz, doğa severimiz elinde bulunan cevizi doğaya dönüşüm olarak dikiyor. Evet, gerçekten bu ceviz burada bir fidan olacak.
Arkadaşlar yoruldunuz mu? Nasıl gidiyor? Tamam.
Bir sıkıntı oldu.
E biraz yorulacaksın.
Doğada hayat var.
Evet. Gerçekten doğada hayat var. Evet. Doğada kurtun ayak izleri. Kurt buradan geçmiş ve daha yeni geçmiş. Şurada doğanın güzelliği doğanın içinde gizli. Evet. Kurtun ayak izleri şurada. Görüyorsunuz. Buradan yürümüş. Kamp ateşimiz için ve yemek için molamızı verdik. Ateşimiz için hazırlıklar başladı. Manzara çok güzel.
Koyup ateş yakarım.
Ver şunu. Al al. Al kır bunu ince ince ağaca.
Acıktın mı minik kaşif?
Hem de ne?
Hadi bakalım, güzel karnını doyur bakalım. Merhaba minik kaşif, yemek güzel mi?
Güzel güzel.
Hadi bakalım. O ekmeği bitirebileceksin değil mi?
Hı hı.
Çok acıktınız. Doğa insanı acıktırır.
Hı hı.
Nasıl gidiyor?
Mükemmel. Bal bal.
Bal tabii, bal.
Azıcık daha ketçap ister misin? Mis olmuşsun şöyle.
Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu olarak kampımızı bitirdik. Etrafımızı temizledik, toparladık. Dönüş yoluna doğru geçiyoruz. Şu ağacın güzelliğine bakın ya. Şu ağacın güzelliğine bakın ya. Yani hakikaten e, enteresan bir ağaç. Ağaç.
Ama bunlar kesin.
Şu özel. Yani ağacın şekil itibariyle bu şekilde bu. Evet, ağaç çok farklı bir ağaç ya. Nasıl? Dağ çileği ağacım bu. He.
Abi git hadi.
Evet, bu ağaç dağ çileği ağacıymış. Bu şekilde vernikliği sanki bu şekilde. Daha deminki ağacın şu an soyulmamış hali. Bu ağaç da şu an soyulmaya başlıyor. Aynı diğer ağaç gibi parlak olacak bu ağaçta. Bakayım.
Aa, çok değişik bir şey.
Çık bakayım.
Önce sopanı sokma.
Oraya taş düştü şimdi açarken. O da iniyor.
Buradan aşağı mı iniyordu?
Bak soldan. Hem sağdan hem soldan. Buradan iniyordu, bir de bak burada da delik var zaten yine.
Buradan aşağı iniyor.
Evet.
Evet, buradan aşağı doğru gidiyor.
Hey, ne oldu?
Evet.
Son olarak yürüyüşümüzü bitirmiş bulunmaktayız. Başladığımız noktaya geldik. Güzel bir yürüyüş parkuru oldu. Minik kaşiflerle beraber. Bir başka yürüyüşte görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.